Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oyn oynayacağız ve kırk dokuzuncu bölüme hepiniz hoş geldiniz. ellide sezon finali olacak. E, sonra otuz bölüm daha oynayacak. Bu arada Eylül ayında belki çekemeyebiliriz. Eylül ayında pek müsait değiliz. Kasım belki olabilir. Kasım, Ocak, Kasım, Ocak, Nisan, ondan sonra gene yaz. iki bin yirmi altı yaza geçeceğiz abi. Hmm. Arkadaşlarıma paralarımı verdim. Ama bir şey eksik. Artık şeyi öldürmenin vakti geldi. Robber'ı. O da kesin şimdi nerededir? Onun da sataşacağız. Hmm. Evet. Her şey normal. Adamlarımı da alayım. Ölmüştük en son patron. Haklısınız. Ölmüştük. Ölmüştünüz ama sizi canlandırdım. Helal sana patron. Şimdi gidelim. Birazcık gezelim ve bu şehri yakında terk edeceğiz. Ha ha ha. Artık biz zengin olacağız. Bir kere ölmüştünüz efendim. Çok hızlı gidiyorsun ama. Sen önden git. Sen dur. Ana duramıyorum. Allah. Ne oldu? No no no. Tamam. Arkadaşlar, ben önde kalacağım. Efendim iyi de ben güçlüyüm. Ben önde kalsam. Hayır figür. Dikenli figür. Grafik figür, sen de yanımda kal. Şimdi biraz işim var. Ama onun için denize gideceğiz. Yürüyün gidiyoruz.
Aa, bunlar bir yere gitti. Takip edeceğim. Evet, şimdi olay şu arkadaşlar. Şimdi olayımız adamlarımızı tek adamlarım. Siz çok güçlüsünüz. Bu bu şeyleri artık alacağız. Hem de hepsini alacağız. Değil mi arkadaşlarım? Hmm. O gene bir işler çeviriyor. Hmm. Sıkalım gitsin. Dur. Şimdi değil. Adamları teker teker sıkacağız ama şimdi değil. Birazcık onlara çok güzel bir silah silah yapacağım. Onu ben sıksam. Hayır. Bakalım neler yapacak.
Sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık. Bekle. Az önce bir stadyuma mı ışınlandın? Arabesk popça sanat hırka, sırtımda.
Arkadaşlar siz geçin burayı. Reklam oluyor hep. O işi bana bırakın. Ne yapıyorsun sen? O işi ben hallederim. Hmm, anladınız mı? Ya da boş ver. Plan sok. Ha? Vay vay vay, kimleri görüyorum. Hoş geldin, sefa getirdin. Hoş gelmedik, sefa getirmedik demişler. Ulan, ulan sen çok başımıza bir bela açtın biliyor musun? Artık ilk seni öldüreceğim. Sonra arkadakileri. Hiç sanmıyorum abicim. İlk arkandaki figürü öldüreceğim. Sonra grafik figürü, ondan sonra seni. Ha, sık bakalım.
Şunun üstünden. Sıkarım lan sana. Sıkacağım sana, merak etme. Dur bir saniye. Silahımı ne yaptın sen? Silahın kayboldu. İyi. İlk senden değil figürden başlayacağım. Aferin lan. Hayır. Hiçbir şey yapamazsın. Bak, ilk sana sıkayım istersen. Yoksa al. İlk buna sıkacağım. Görüşmeyeli çok oldu Melon. Nasıl da seni bıçaklamıştım. Geber git. Ne? Oh. Allah'ım. Dın. Dırınını dın dın dın. Dırırırırırırın dın dın. Sıra sende grafik figür. Dırırırırırırın dın dın. Dırırırırırırın dın dın. Ve şimdi sende. Hiç sanmıyorum. Aa, ne yapıyorsun ha? Bu, bu, bu. Şimdi ben kaçıyorum. Gel buraya. Dırırırırırın dın dın. Gel dedim. Ah. Ah. Kendime sıktım. Ah. Kaç kaç kaç. Şimdi seni yakalayınca geberteceğim lan seni. Geberteceğim. Aa! Eğer bir yakalarsam seni, o zaman işin aslı sana olacak. Sıkacağım sana. Aa, gidelim bakalım. Melon ne oluyor? Hiç söyleme. Hiç. Melon söylesene hadi. Hadi söyle kardeş. Çok kötüyüm. Hem de çok. Tamam Melon. Diğer kesin onu bir gün yakalayacağız.
Onu yakalayamazsak bunların affedersin. Ben bana bir şey olmuyor ki. Hakikaten bir bakayım mı? Hakikaten olmuyor lan. Yok, olmuyor sana bir şey. Ben aslında ölümsüzüm. En başından deseydin ya. Neyse. Yarın onu bulacağız. Yarın. kırk dokuzuncu bölümün sonu.